Neye bindin Yiğithan?
Ben bunu sanırım.
Sen ne yapıyorsun Yiğithan orada? Evet. Hadi bu renkleri saysana şimdi. Hayır, hangi renk?
1, 3, 4,
Evet, hangi renk onlar?
Bu da 3.
Evet, bu hangi renk?
At.
Kırmızı.
Kırmızı.
Bu?
Bu mavi.
Evet.
Bu
Kahverengi. <laughs> Onu bilmiyoruz. O hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. Aferin oğluma.
Hadi bakalım.
Hadi gel şimdi gidelim kepçeye binelim mi? Ha? Buna mı binmek istiyorsun? Buna mı bineceksin?
Anneciğim, oradan falan.